Selam arkadaşlar. Size bugün Martı Otel işletmelerinden bahsedeceğim. Martı Otel işletmeleri takibimizde. Martı Otel işletmelerini biz şöyle söyleyeyim, 50 kuruşlardan alım yapmıştık. 1.30'lara kadar taşıyıp tekrar trade edip 1 liralardan tekrar almıştık. Martı Otel işletmeleri şu an için 2.24'lerde. Martı Otel işletmelerinde bizim direnç seviyemiz 2.50'ler. 2.50'leri geçtiğim takdirde 3 liraları görmesi çok muhtemel. Arada 50 kuruşluk bir fark var. Ciddi bir fark. Kademeli alımlar yapılabilir. Şöyle bir saniye. Aynen. Hafta sonu analizimiz, çalışmalarımız devam ediyor. Bizde durdurak yok. Onun için ekmeğimizin peşindeyiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Martı Otel işletmeleri ile ilgili. 2.50'lere açtığı zaman, 2.50'lerin üzerinde kapanış açılış yapmaya başladığı zaman 3 liraları görmesi banko. Öyle söyleyeyim. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Bu bizim nacizane analizimizdir. Eğitim verdiğimiz arkadaşlar da bunları çok iyi bilir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.